Bir gün peygamber ve hükümdar olan Hazreti Davud aleyhisselam, bilgeliğiyle tanınan Hazreti Lokman'dan bir koyun kesmesini ve ondan vücudun en iyi iki parçasını getirmesini ister. Hazreti Lokman denileni yapar, koyunu keser ve Hazreti Davud'un huzuruna hayvanın kalbini ve dilini getirir. Aradan bir süre geçtikten sonra Hazreti Davud, bu defa Hazreti Lokman'dan yine bir koyun kesmesini ve bu kez vücudun en kötü iki parçasını getirmesini talep eder. Hazreti Lokman yine bir koyun keser ve Hazreti Davud'u şaşırtarak tekrar hayvanın kalbini ve dilini huzuruna getirir. Bunun üzerine Hazreti Davud, hem en iyi hem de en kötü parçalar olarak aynı organların getirilmesinin sebebini merak ederek Hazreti Lokman'a sorar. Ey Lokman! Senden en iyi parçaları istedim, kalp ve dili getirdin. Sonra en kötü parçaları istedim, yine kalp ve dili getirdin. Bunun hikmeti nedir? Hazreti Lokman, bu derin soruyu şöyle cevaplar. Ey Allah'ın peygamberi! Bu ikisi, kalp ve dil, iyi ve temiz olduğunda, vücutta onlardan daha iyi bir parça yoktur. Ama bu ikisi, kötü ve bozuk olduğunda ise, onlardan daha kötü bir parça da yoktur. Bu meşhur kıssa, İslam ahlakında dilin ve kalbin ne kadar önemli olduğunu vurgulayan en güzel örneklerden biridir. Kalp, niyetlerin, imanın, sevginin ve merhametin merkezidir. Eğer kalp temiz ve iyi niyetlerle doluysa, insanın bütün davranışları güzelleşir. Ancak kin, haset ve kötü niyetle dolu bir kalp, insanı en kötü amellere sürükler. Dil ise kalpte olanın tercümanıdır. Allah'ı zikretmek, doğruyu söylemek, güzel sözler konuşmak, ilim öğretmek için kullanıldığında en hayırlı organ olur. Fakat yalan, gıybet, iftira ve kalp kırmak için kullanıldığında ise en tehlikeli ve en şerli organ haline gelir. Kısacası bu hikaye, bir insanın iyiliğinin veya kötülüğünün, büyük ölçüde kalbinin temizliğine ve dilini nasıl kullandığına bağlı olduğunu anlatır.